Biraz genetik. Dedemin babası eski taş oyma ustalarındanmış. Yaptığı işleri de gördüm. Çocuk yaşta zaten hevesim de vardı. Bir de dışa vurum, yani bu artık genetik olduğu için daha çok ilgi o alana aktarılıyor. İlkokulda resim daha baskındı, yetenek kabiliyetim. Yani hocalarım da bunları keşfetti. Daha sonrasında zaten meslek olarak artık bu mesleği yani yapmam gerektiğini orada kendim hedefledim. Liseyi de aynı branşta okudum, üniversitede aynı branşta okudum. Yaklaşık 20 senedir bu işin içindeyim. Şu an bu atölyede ahşap oyma, taş oyma, sıcak demir, heykel, fiber kalıp, yani fiber heykel, birkaç branşta birkaç malzemeyle heykeller yapabiliyoruz, rölyefler yapıyoruz. Seramik atölyemiz var. Seramik çalışıyoruz. Şu an belediyede çalışıyorum. Arapgir Belediyesi'ndeyim. Yaklaşık bir 2014'te girmiştim. Bir 11 senedir Arapgir Belediyesi'ndeyim. Arapgir Belediyesi'ndeki projeler, kavşaklar, meydanlar. Daha sonrasında Arapgir Belediyesi tarafından, bu El Sanatı Atölyesi tarafından il dışına, hatta yurt dışına yaptığımız çalışmalardan sipariş üzeri çalışmalar yapıp gönderiyoruz. İstanbul'da var eserimiz, Ordu'da var, Ordu merkezde var, Ordu'nun Mesudiye ilçesinde var. Hatırlamadım, birkaç daha ilde çalışmalarımız var. Daha önce Antalya'da çalışmıştım zaten, Antalya'da çalışmalarım var. Yurt dışında Hollanda'dan bir siparişimiz gelmişti. Onu yaptık, yolladık. Yani hala da gelmekte, devam etmekte. Zaman, süre, bunların ayarını yaptıkça dışarıda çalışmalar yapıyoruz. Ben çok keyif alıyorum çalışırken. Hem psikolojik anlamda, hem kendimi geliştirme anlamında. Beni çok rahatlatıyor. Yaparken de daha kendimi iyi hissediyorum. Zaten üretmek bir sanatçı için belli bir yerden sonra artık hastalık gibi oluyor. Onun keyfi bir başka oluyor. Üretmenin keyfi. Bir daha dünyaya gelsem yine aynı işi yapardım. O kadar severim mesleğimi.
Yani şu an tek yurt dışında var. Michelangelo'nun heykellerini çok beğenirim. Davut heykelini de beğenirim. Musa heykelini de beğenirim. O şekilde mermer çalışmaları yapmayı çok arzuluyorum. Yani o büyüklükte, devasa büyüklükte mermer çalışmaları. Ve hedeflerim içerisinde var. Hedeflerim içerisinde var, yapacağım. Şöyle yaptığı çeşmelerin üzerindeki taş motifleri gördüm. Daha sonra cami girişlerinde, cami kapılarında, minberlerde, avlularda yaptığı taş üzerine yaptığı figürleri, işlemeleri gördüm. Bu beni çok etkilemişti, çok hayranlık duymuştum. Dedemde de var aynı şekilde, yani oğlunda da var. O da uğraşıyordu bununla. Dediğim gibi genetik biraz. Ya beni etkiledi. Yani o beni gerçekten etkiledi. Bugün de hemen hemen aynı mesleği yapıyorum gibi bir şey.